Şimdi arkadaşlar yaptığım villayı size göstereceğim. Siz de aynı villadan yapabilirsiniz. Yükleniyor. Yüklendi arkadaşlar. Evim böyle. İçeri dizaynını böyle yaptım. Böyle kitaplık koydum böyle. Buraya bu üst oda yaptım. Merdivenler, camlı falan. En fazla demir kullandım burada yaparken. Böyle. Bina şöyle, binanın dıştan göstereyim size. Böyle yaptım binayı. Buradan içeri giriyorsunuz. Ben böyle içeriden şey yaptım. Burayı da depo olarak kullandım. Merdiven altı depo. Burayı kapattım. Bazen hayatta kalma modunda oynadığım için böyle daha güzel oluyor. Burayı havuz yaptım. Böyle cam yaptım daha modern olsun diye. Bunlar şezlonglar.
Yani bu binanın aynısını yapabilirsiniz. Güzel bir bina. Yani ben bunun altına aslında buraları kapatıp alt tarafa banyo falan yapacağım. Onu da yaptığım an videoda size göstereceğim. Kanalıma abone, tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çekiliş vardı zaten. Onu da izleyebilirsiniz. Growtopia'dan çekiliş yapıyorum. Farm çekilişi. Onda da 25 like gelirse çekilişi açıklayacağım arkadaşlar. Ve görüşürüz.